Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oltu tesbih nasıl anlaşılır bunu konuşacağız. Gördüğünüz üzere oltu tesbih parlar. Bu oltu tesbih de işlemeli bir tesbih, gördüğünüz gibi. Parlıyor, simsiyah. Nasıl anlaşılır? İlk öncelikle basit bir işlem olarak kağıda sürtme işlemini uygulayabiliriz. Şöyle tesbihimizi alalım. Kağıda sürtelim. Gördüğünüz gibi eğer kağıtta kahverengi bir iz çıkıyorsa bu oltu gerçek demektir, hakiki demektir. Gördüğünüz gibi kahverengi iz var. Bu şekilde anlaşılabilir. Bu zaten bu tesbih Gürcistan oltusudur. Şu önümüzdeki tesbih. Diğer bir anlama şekli de gördüğünüz gibi elimde bir iğne var. İğnenin ucunu iyice ısıtarak taneye batırmadır. Eğer içine giriyorsa bu tesbih oltu değildir. Ama içine girmiyorsa iğne, bu tesbih oltudur. Yani içine girmemesi lazım iğnenin. Şöyle gördüğünüz gibi bir yakalım. Şöyle iğnemizi tutalım. Isıtalım iyice. Yeterli. Şimdi tesbih deliğinin üzerinden, Allah elim yandı. Gördüğünüz gibi girmiyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde girmiyor yine. Yani bu tesbih oltudur arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. Bu yöntemleri uyguladığımızda eğer dediğim sonuçlar çıkıyorsa tesbihiniz oltudur. Gerek sürtme işlemi, gördüğünüz gibi bir daha göstereyim. Böyle kahverengi çıkıyorsa bu tesbihiniz sizin oltu demektir anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi kahverengiyiz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şöyle toparlayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomuzun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı ve özellikle yorumlarınızı veya sorularınızı yorumlarda belirtmenizi rica ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.